Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dik dirine yiğit, iki el bir baş içindir, davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin, hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz, kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın, esbabı elinden atarak yeise yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan, tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam kalk. Herkes gibi dünyada henüz haki hayatın varken, hani herkes gibi azminde sebatın, yiğit öyle bataktır ki düşersen boğulursun, ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar, meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme, bir uhde-i hatır ki çözülmez, en korkulu cani gibi yiğitin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığın bir yeis ile çirkin, madem ki ondan daha melun, daha çirkin. Bir seyyiye yoktur sana, ey unsur iman, nevmit olarak rahmeti mev'udu hüdadan. Hüsrana rıza verme, çalış, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma.
Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel, çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edilecek bunca zarar var. Feryat ile kurtulması memul ise haykır. Yok, yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur. Deme, yılma, ey millet-i merhume, sakın yeise kapılma.